İstanbul Kadıköy'de 15 yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi, BB tarafından bıçaklanmıştı. UB ise yere düşen Minguzzi'yi tekmelemişti. Uğradığı saldırı sonucunda hastaneye kaldırılan Minguzzi hayatını kaybetmişti. Çok sayıda vatandaş destek için Kartal'daki Anadolu Adalet Sarayı'na geldi. Adliye bahçesinde toplanan kalabalık, Mattia Ahmet için adalet sloganı attı. Anadolu 2. Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya 15 yaşındaki tutuklu sanıklar UB ve BB ses ve görüntülü bilişim sistemiyle bağlandı. Duruşmada maktul çocuğun annesi Yasemin Akıncılar Minguzzi ve babası Andrea Minguzzi ile taraf avukatları da hazır bulundu. İddianamede UB'nin Minguzzi'yi tekmelediği, BB'nin ise tezgahtan aldığı bıçakla birden fazla kez bıçakladığı kaydedilerek olaydan sonra yakalanıp tutuklanan her iki şüphelinin çocuğa karşı kasten öldürme suçundan 18'er yıldan 24'er yıla kadar hapisle cezalandırılması isteniyor. İstanbul'un Kadıköy ilçesinde bulunan bit pazarında bıçaklı saldırıya uğrayarak yaşamdan koparılan 15 yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi davasının ikinci duruşmasında ara karar açıklandı. Mahkeme heyeti duruşmayı 20 Haziran'a erteledi. Adliye önünde açıklama yapan Minguzzi ailesinin avukatı Rezan Epözdemir, haksız tahrik veya iyi hal indirimleri uygulanmazsa faillerin alacağı maksimum cezanın 24 yıl hapis olacağını söyledi.
Olay öncesinde bu canilerin Ahmet Minguzzi ve arkadaşlarını bir parkta ilk defa tehdit etmesiyle başlıyor. Sonrasında aynı gün, sonrasında pazar yerine iniliyor ve ilk görüşme tesadüf değil, tamamen planlı, programlı, organize, senkronize. Birlikte geliyorlar, her aşamada birlikteler, İlk iki görüşmede birlikteler. Faillerden bir Ahmet'in yerini gösteriyor. Diğer fail, 3 faile birden talimat veriyor. 8.11'de ilk temastan önce pazardaki bıçak alınıyor tezgahtan. Diğer fail ise perdeliyor bıçağı alırken tutuklu olan faili. Bunun üzerine biz 1 Mayıs'ta savcılık şikayeti yaptık. 1 Mayıs'ta.